Merhaba arkadaşlar, ben Berkay. Bugün sizlerle birlikte Slendrina Asylum işte onun 3. bölümünde kaldığımız bölümden devam ediyoruz arkadaşlar. Önceki bölümde ne yapmıştık? Önümüze çıkmıştı son 14. dakikada. Uzun zamandır Slendrina oynamıyordum arkadaşlar. Bakalım ne yapacağız? Neler yaşayacağız? Hadi gidelim. İnşallah geçeriz artık, sıkıldım ya oynamaktan. O ne? Ne oldu ki? Arkadaşlar ne oldu? Babaanneyi bulalım. Babaanne. Babaanne neredesin ya? Yüzünü görmeyeli uzun zaman oldu. O tipsiz yüzünü görmeyeli. Anahtar var. Aldık. Çok güzel. Allah senin cezanı versin. Dönmüyor adam. Pislik Slendrina. Aha can. Çok güzel. Babaanne. Babaanne neredesin ya? Nerelerdesin? Babaanne. Sana diyorum babaanne. Babaanne neredesin? Kilitle. Aha kağıt. Çok güzel. Burada var mı bir şey? Can var. Alayım mı almayayım? Babaanne neredesin? Anahtar bulduk. Çok güzel. Arkadaşlar kasıyor mu bana mı öyle geliyor? Allah cezanı versin, gider misin arkadaşım? Şuraya gidip canımı dolduracağım ya. Canım çok azaldı. Şu babaanneyi bulaydık iyiydi ama. Aa bak şurada anahtar varmış. Almayı unutmuşuz.
Ne oluyor arkadaşım? Telefon kasmaya başladı. Biz neden topallayarak yürüyoruz? Babaanne uzun zamandır yüzünü bir göremedim gitti ya. Can var burada. Babaanne geliyor sandım. Babaanne neredesin? Ya daha bir tane kağıt buldum, şaka gibi ya. Allah senin cezanı versin. Bir tane daha kağıt bulduk, çok güzel. Şimdi beni burada babaanne yakalarsa var ya çok kötü olur. Acayip kötü olur. Oha. Allah belanı versin, yeter ama. Bebek var lan. Kağıt da var. Tam ben kaçar. Bebek üstümüze falan atlar. Ben gidiyorum. Ya arkadaşım telefon kasmaz mısın? Yeter ama ya. Bir video çekek dedik. 40 dereceden su getirdin. Kapatalım. Kağıt var mı? Var. Ha, kağıt değil miymiş o? Burada kağıt yok. Şurada bir tane dolap var. Biz niye toparlayarak yürüyoruz?
Babaanneye bak. Vay babaanne, ne yapıyorsun ya? Gel bir elini öpeyim. Babaanne. Şş, Allah senin cezanı vermesin. Şaka yaptım. Git git. Git, Allah'ını seviyorsan git. Git babaanne, şaka yaptım ya. Allah Allah, sen de bir şakaya kızıyorsun hemen. Şey, avcumuza sopa mı vuracaksın? Eskilerin yaptığı taktik. Vay be. Ama babaanne bir çayını içerim ha. Bir çayını içerim. Nerede mutfak falan yok mu bu kocaman öküz gibi evde? Gerçi burası hastane, asylum ya. O kadar yer gezdim. Daha 3 tane şey bulabildim. Kağıt var. Hadi 4 oldu. Hadi hadi hadi. Babaanne neredesin? Gı, ne yapıyorsun? Gördü bizi. Babaanne şaka yaptım ya. Sen de bir şakadan anlamıyorsun ha. O tipsiz suratınla. Babaanneyi kaybettik. Ya şu oyunu bir kazanalım artık. Çok merak ettim. Açmadığımız da yer kalmamış ki. Kağıt. Allah ceza. Oha, Slendrina gelince telefon kasmaya başlıyor. Babaannem neredesin babaanne? Ya ben bu odaya boşuna mı girdim ya? Anahtarla açtım bir de. Aa, çekmece var, bir dakika. Hiçbir şey çıkmadı. Oyun amma zor he. Şu anda bakıyorum açmadığımız yer var mı diye. Her yeri neredeyse açmışız, girmişiz içeri.
Allah belanı vermesin, o ne? Arkadaşlar gördünüz mü? Oradan bir şey çıktı. Allah cezanı vermesin. Ödüm patladı, yemin ediyorum var ya. Ölüyordum lan. Siz öldüreceğiniz mi beni, Allah Allah. Tövbe. Aman Allah tövbe, o neydi lan öyle? Hadi 2 kağıt kaldı. Hadi bunu yapabiliriz. Bunu başarabiliriz. Ama o neydi lan öyle? Ya şu anda pek açmadığımız yer kalmamış da kağıtlar nerede acaba? Ya ben görmüyorum ya da girmediğimiz odalar var. Şu babaanneye göreydik, rahatlaydık. Rahatlardık. Benim sesim videoda çok ince çıkıyor. Açmadığımız bir yer kalmış yani, var. Burası bebekli oda zaten. Yok, bebekli oda başka yerde. Anahtar, anahtar, anahtar. Aha, bebekli oda orası. Buraya da girdik, buraya da girdik, oraya da girdik, şuraya da. Babaanne, babaanne neredesin? Şşş, alo neredesin? Bir tane daha anahtarım olsaydı o odaya girecektim de yoktu. Sadece ayarlarda sensitivity var arkadaşlar, görüyorsunuz değil mi? Hassasiyetlik var. O kadar güzel seçmek için yerler var ki yani süper bir tane seçeceğimiz şey var yani. Aşırı saçma ya. Böyle iş mi olur? Yürüyün gidin. Şu anda anahtar arıyorum çünkü girmediğimiz 2 tane oda var herhalde. Babaanne nerede acaba? Şu duvarlarda falan genellikle anahtar oluyor da. Şimdi diyorum ki bütün anahtarlar aynı şekilde. Yani şurada hani topluyoruz ya 1, 2, 3 diye artıyor orası. Ya o anahtarı oradan çıkartsan da başka bir kapıya şey yapsan yani kapıyı açsan. Arkadaşlar saçma değil mi? Aynı anahtarlar yani. Hani 1, 2, 3 diye artıyor yani. Hangisinin hangi odayı açacaksın nerede? Tamam susuyorum ya, susuyorum, konuşmuyorum. O ne? Arkadaşlar herhalde zaman ilerledikçe farklı farklı şeyler gelmeye başlıyor. Hani o kafalar neydi öyle birden çıktı önüme. Oo babaanne. Babaanne o odada ne var ya, altın falan mı? Allah cezanı vermesin senin. O ne lan, ne oldu?
Ya of babaanne of. Bir çay içtirttirmedin babaanne ya. Ne yapacağım beni öldürüp dolaşmak suç mu burada? Geliyor. Ama görmedi. Buraya geliyor. Babaanne, babaanne. Babaanne sen Titanic'ten falan mı kurtuldun? O tip ne öyle ya? Tipsiz babaanne. Geliyor mu? Vallahi geliyor. Shinju. Şuradan bir geçelim. Artık iki tane sayfayı bulmak istiyorum. Please. Babaannenin girdiği odaya ben zaten girdim. Geliyor babaanne. Allah Allah. Babaanne sen beni nereden görüyorsun Allah aşkına? Gel babaanne. Vay babaanne bir elini öpseydim. Lan ne vuruyorsun? Ya sayfa bulamıyorum, bir şey bulamıyorum. Zaten anahtarım da yok. Babaanne bir elini öpseydim ya. Seni düşünüyorum ben de. Bayram geldi sen vuruyorsun. Şaka yaptım aslında, bayram değil. Ağustos'tayız. Hala takip ediyor. Babaanne sen bayramcıları böyle mi şey yapıyorsun? Bir şekerini alıp gitseydim bari. İki tane de kağıt lazım. Şeker istemiyorum. Kağıt var sadece. Bak iki tane kağıt. Kağıdı ne yapacaksın biz Slenderman gibi? Babaanne git bir ya. Yemişsin yemişsin kilo almışsın, tipe bak. Azıcık zayıfla. Sana spor falan yaptırayım. Bak spor parasını ben veririm. Yani bir aylığına ben karşılarım spor parasını. Sen yeter ki spor yap, şu göbeği erit. Bir de bana iki tane kağıt ver. Kağıtı ne amaçla topluyoruz? Ne alakası var ki? Ya babaanne bırak bir peşimi ana. Neymişsin sen de ya? Dolaba falan girsek kurtarmaz mı? Dolaplı oda buldum. Lan kapıyı kırıyor. Allah cezanı vermesin. Arkadaşlar.
Babaanne Slendrina'ymış. Neredesin babaanne? Ya şu kızına söyle de saldırmasın ya. Ayıp değil mi? Nasıl bir kız doğurdun? Biraz şey terbiyeli büyüt ya. Çok terbiyesiz senin kızın. Sen de öylesin. Hangi devirde yaşadınız siz? Terbiyesizlik döneminde mi? Babaanne neredesin? Ya babaanne bırak peşimi ya. Bırak, Allah cezanı vermesin, öldüm. Ya dışarı çıkacağım ben. Hayır, hayır. Allah. Lan tam arkamda var ya. En ufak bir hareketimizde direkt ben çat. Öldürecek. Babaanne git azıcık göbeğini erit bak. Sana tavsiye vereyim. Şimdi o göbeği spor yaparak eritebilirsin. Belki bir ayda, bilmiyorum, işte o ayda eritebilirsin. Babaanne Allah cezanı vermesin, ölüyordum. Çekil. Allah, öldüm. Ya kağıt bulamadım ya. Neyse arkadaşlar, bu videomuzun burada sonuna gelelim. Umarım beğenmişsinizdir. Yine geçemedim. Yine kağıt bulamadım. Bir sürü odaya girdim. Yine bulamadım. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın. Abone olup beğenmeyi unutmayın. Bay bay.